Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri tarafından kaleme alınan Mesnevi kitabı, külliyatı ya da Mesnevi Şerif ilk 18 beyitle başlar. Farsçadır. Mevlana Hazretleri Mesnevi'yi Konya'da Farsça yazmayı tercih etmiş ve Farsça külliyatına dahil etmiştir. İlk olarak 18 beyiti yazmıştır. Mevlana Hazretleri'nin yazmış olduğu bu 18 beyit, ilk 18 beyiti sonraki zamanlarda işte bu Mevlevihaneye en büyük hizmeti ve restorasyon çalışmasını yapan 2. Mahmud döneminin en büyük hattatlarından Ayasofya-i Camii Şerif'in içindeki 7,5 metrelik büyük İsmi Celile yazılarını yazan Yesarizade Mustafa İzzet Efendi ki mezarı kabri Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinde bulunmaktadır. Yesarizade Mustafa İzzet Efendi tarafından zırnık, aynen bilgiler şurada bulunmaktadır. Mesnevi'nin 18 beyitli zırnık mürekkebi ile yazılmıştır. Kopyaları olup asılları sergileme koşullarından dolayı zarar görmesinler orijinalleri diye depoya kaldırılmıştır. Bakın, okumak istiyorum ne kadar zarif ve ne kadar güzel bir dille. Diyor ki ilk beyit, malumunuz Mesnevi külliyatı, Mesnevi Şerif külliyatı beyitler kitabıdır ve beyitler üzerinden gitmektedir. Dinle, bir neyin kamışlılıkta bulunurken kopartılması, delikler açılması ve insanlara inleyen bir name biçiminde gelmesi esnasındaki macerasını bir ney biçiminde anlatıyor. Diyor ki, dinle, bu ney nasıl şikayet ediyor, ayrılıkları nasıl anlatıyor. Beni kamışlıktan kestiklerinden beri feryadımdan erkek, kadın, herkes ağlayıp inledi. Ayrılıktan parça parça olmuş. Kalp isterim ki iştiyak derdini açayım. Aslından uzak düşen kişi yine vuslat zamanını arar. Ben her cemiyette ağladım, inledim. Fena hallilerle de eş oldum, iyi hallilerle de. Herkes kendi zannınca benim dostum oldu ama kimse içimdeki sırları araştırmadı. Bunları ney söylüyor? Benim esrarım feryadımdan uzak değildir. Ancak her gözde, kulakta onur yoktur, beni anlayamaz. Ten, candan, Can da tenden gizli kapaklı değildir. Lakin canı görmek için kimseye izin yok. Bu neyin sesi ateştir, hava değil. Kimde bu ateş yoksa yok olsun. Aşk ateşidir ki neyin içine düşmüştür? Aşk coşkunluğudur ki şarabın içine düşmüştür. Ha bu arada bir anekdot. Şarap tasavvufta bol miktarda kullanılan bir kavramdır. Meyhanelerde içilen şaraptan bahsetmiyor. Şarap, şerbet, şurup, meşrubat hepsi şaraba kökünden gelmekte ve içilecek olan sıvı denmektedir. Fuzuli de şiirlerinde meyhaneden, şaraptan bahseder. Tasavvuf ve tarikat dünyasına, o literatüre, o kelime dağarcığına hakim olmayanlar ise bu insanları kafa çekmek için, şarap içmek için meyhaneye giden sarhoşlar gibi anlarlar. Halbuki tarikatta, tasavvufta, dergah kültüründe meyhane, dergah, şarap ise zikir çekmektir, zikretmektir. Bunu anlamak için azıcık bir tasavvuf terbiyesi bile yetmektedir. Son kez ve bir kez daha söyleyeyim. Tasavvufta kullanılan şarap bugün akla gelen şarap değildir. Şarap, şurup, şerbet, meşrubat aynı kökten gelir. İçilecek olan sıvı demektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.